Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Öncelikle hayırlı e, Ramazanlar diliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, bakın. Bu gördüğünüz Berlin Duvarı. Zamanında burada, burası böyle gördüğünüz yer Doğu ve Batı diye ikiye ayrılıyordu. Bakın. Şöyle göstereyim. Bunlar gerçek duvar yani. E, anı diye koydular. Burada mesela. Bakın böyle görüyorsunuz. Şöyle içten göstereyim size. Şöyle. Arkadaşlar bu duvar yirmi yıl boyunca Berlin'i ortadan ikiye ayırdı. Bu gördüğünüz bölge Doğu bölgesi oluyordu. Öbür tarafı Batı bölgesi oluyordu. Bakın böyle göstereyim size. Şöyle etrafı da. Buralarda hep e, tabii şu an normal her şey de. Yeni binalar işte yirmi yıl olunca. Şöyle göstereyim. Bu başka bir otel. Neden burayı çekiyorum? Burası Utanç Duvarı diye geçiyor Berlin'in. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan doksan altıya kadar, ne zamansa tam da bilemeyeceğim. Bu gördüğünüz duvar. Bu duvarın devamı burada Varşova Sokağı var. Oraya kadar gidiyor. Bu duvara dedim size göstereyim arkadaşlar. Şöyle Berlin'de bu gördüğünüz duvara arkadaşlar fotoğraf çekinip böyle boylu boyunca burada yürüyen insanlar var. Yarın bir gün diyeceksiniz ki ne alaka? Bilmiyorum arkadaşlar. Buranın en büyük özelliği. Şöyle bir çekeyim size. Tabii şu an için bir anlamı ifade etmiyor. Şu an için sadece e, anıt olarak böyle kalıyor. Şöyle dedim göstereyim. Bunun iki tarafı da acaba o karşıda çıkış var mı bakın abi.
Helikopteri görüyorsunuz bakın. O da beni takip ediyor. Koruma altında almak için. Böyle dedim göstereyim. Bu gördüğünüz duvarlar arkadaşlar Almanya'yı ikiye, Berlin'i yani. Bir Almanya tabi ayırıyordu. Ta nereden nereye gidiyordu. Tabi burada e, merdiven çıkışları falan vardı. Bilmem e, gözetleme kuleleri vardı. İşte insanlar kendilerini kötü hissetmesin diye. Çünkü bu duvarın adı utanç duvarı diye geçiyor. Evet. Bu şu gördüğünüz yer büyük bir e, yine su kanalı. Bak, olabildiğince. Arkadaşlar buraya insanlar e, hani top sahası gibi görünüyor ama burada insanlar hayvanlarını, e, köpekler biliyorsunuz Almanya'da insanlar hayvanlarla bir evde yaşıyor yani içli dışlı. Yani hayvanların çiş yaptırmak için buraya geliyorlar. Şöyle dedim göstereyim size. Bakın. Arkadaşlar aynı zamanda e, buradan da geçmeye çalışıyorlardı. Tabii. Bakın bu böyle devam edip gidiyor. Size böyle göstereyim dedim. Buralar cıvıl cıvıl oluyor. Havaya bakın. Görüyorsunuz. İnşallah sesim güzel geliyordur. Yani arkadaşlar inanır mısınız? Elimden geldiği kadar her şeyi göstermeye çalışıyorum size. Bakın orada küçük bir ee, su birikintisi var. Şunu görüyorsunuz yani. Şunu. Oraya e, eskiden orası e, şeydi, kuleydi yani. Orası yüksekti böyle. Oradan e, gelip geçen olursa onu burada çok e, suda bile e, geçmeye çalışanları vurdular, öldü, öldüler yani. Evet arkadaşlar bu Berlin Utanç Duvarı. Bunu dedim göstereyim kendini size. Arkadaşlar şu like'lara bir dokunalım. Kanalıma abone olmayı, oldurmayı ve kanalıma devamlı büyümeyi, desteğinizi <clears throat> unutmayın. Sağ olun, hepinizden Allah razı olsun. Şimdi videoma son. İkinci videoda geliyor. Hadi bay bay.